Ulan mis gibi proje oldu be. Ne projesi la? Mis gibi proje oldu. Bu saatten sonra beni kimse durduramaz. Sen de biraz dursan artık. Durarız. Hazırlık yapmamız lazım. Ramazan bitiyor. Bayram hazırlıkları yapmamız lazım. Neye bayram hazırlığı yapacağız la? Buradaki bütün herkesi yine son günde iftara çağıralım yani. Yine? He. Masraf çıkıyor la boşu boşuna ya. Yapacak bir şey yok. Senin parandan gidecek biraz. Hep benim paramdan gidiyor zaten. Sen de mi gitti? Yapacak bir şey yok Ersin abi. Biz de çalışıyoruz. Daha ne emeğini vererek ki? Sen insanlar çalışmıyor ki. Kendileri çalışıyor. Doğru, para için bir şeyler yapıyorum. He. Benim paramla proje yapıyorsun. Elden para alınca kendini harcıyorsun. Bana verdiği yok. E sen de burada bir şeyler kazanıyorsun. Onları say. Ya aslan var ya, söyleyeceğim sana sonunda ya. Yeter daha. Tamam, bir şeyler paylaşırız seninle. Ama benim acile gitmem lazım. Nereye gidiyorsun? Proje için acil benim adamla konuşmaya. Tamam git. Proje tamam. Seninle bir halı saha projesi yapmak istiyorum. Halı saha projesi mi? He, bayramdan sonra çalışalım. Bir şeyler yapalım yani. Yaparız, hallederiz ya, sıkıntı yok. Sen her şeyi hallettin değil mi? Halledeceğim. Her şeyi halledeceğim. Ona dikkat etmemiz lazım işte. Neye dikkat edeceğiz? Bilmiyorum. Ya hani diyorlar ya. Ya bu Ersin abi müthiş falan şu bir şeylerden bahsetti de sen projeyi şu tarafa yapsan mı diyor yani. O tarafta müteffis falan bir şeyler diyor. Anlamadım. Şimdi orada su falan var ya. He, o çeşme işte orada boşu boşuna şey olacak yani. O çeşme zararı olacak. O yüzden o çeşme dururken oraya proje yapmamız sıkıntı olmasın sence? Bir şey olmaz be, alırız orayı da. Öyle olmuyor işte, tamam senin dediği doğru da öyle olmuyor işte, bak çeşme hani bak böyle bu açıdan bakarsan çeşme burada duruyor ya. Evet. Şimdi projeyi kapsamıyor artık orada. Proje öyle şey borudan geçirdiği için o boru zarar görebilir yani. O su bir de akmaz. Buraya su yani çamurlu akar. İnsanlar da rahatlıkla içemez. Hmm. Bu sıkıntı. Yani oraya proje mi yapsak yapmasak bunu ben de düşünemedim. Bakarız be. Bakarız da. Sen düşün ya. Ben gidip şöyle bir dolaşa dolaşa düşünmeye çalışayım.
Ne konuştunuz lan? Arkadaşlar. Çok önemli bir şey konuştuk ama şimdi belli edemeyiz. Sonra size haber vereceğiz. Nereye kaçtı bu? Şöyle dolaşa dolaşa konuşayım bari. Burayı toplamayacağım oğlum. Toplarız sonra ya. Canım sıkkın şu an. Ya bir şey diyeceğim de. Ya biz acaba yerleşsek mi lan şuraya? Yok oğlum ya, ne işim var? Vallahi sıkıldım lan iyice burada. Aslanla anlaşma başlasın lan. Yok be oğlum. Böyle devam. Vallahi yoruldum lan. Burama kadar geldi. Tarla işlerinden şeylerinden falan. Sıkıldım iyice. Bayram geliyor. Bayram mı? Ne bayramı lan? Şeker bayramı. He. Vallahi babam olsa şimdi 200 lira isterdim yerdim ya. Vallahi canım bunaldı ya. Yapacak bir şey yok şeytan. Bu yollara sen geldin. Devam edeceksin yani. Sen en başından düşünmedin. Doğru. Ya benim zaten derdim bu. Benim derdim aslanı kışkırtmak. Aslanla uğraşmak. Ben bu yüzden buraya geldim. O aslan nerede, ben buradayım. Öyle bir şey yok. Bu zamana kadar bak. Adamlar sürekli proje yaptılar. Düşürdüler, düşürdüler ve bu gaza geldiler. Ama ben hiç vazgeçmedim. Tabii ki de. Vazgeçme zaten oğlum, ne işin var? Bir işe yarasaydın da şimdi aslanı hallederdik yani. Ya benim derdim zaten bu değil. Benim derdim para para. Para lazım bize, para. Tarlada artık pazarda da para satamıyoruz. Yani para alamıyoruz. Bir şey satıp. Ne yapacağız fakirlikle? Ben de anlayamıyorum. Proje böyle. Şu an dolaşa dolaşa düşünüyorum. Yoruldum şu an. Ellerim ayaklarım yoruldu ya. Harbi proje ne zaman bitecek lan? Sürekli devam edecek oğlum ben. Devam ettireceğim projeyi. Ben projeyi devam etmem lazım. İnsanları mutlu etmek lazım. Şimdi kaç tane kişi geliyor oğlum? Şimdi bu yaptığım proje var ya. İnsanı birazcık rahat verecek. Rahat huzur verecek. Bayramdan sonraya kadar çalışmayacağım yani. Bayramda bir tatile baktım yani. Sen ne yapıyorsun? Oruç tutuyor musun? Tutuyorum abi tabii. Tutuyorum yani. Zaten yiyecek bir şey de yok. Oğlum niye istemiyorsun bizden bir şey? Bu akşam iftara gel. Tamam.
Kolay gelsin. Eyvallah, sağ olasın. Ne yapıyorsunuz lan? İyi, bayram hazırlığı yapıyoruz ya. Ha. Bayram bugünü kapatacağız burayı. Ha, iyi. İyi, iyi. Ramazan bitmesine 2 gün kaldı zaten. Biz de hazırlık yapıyoruz. Ben şu an şu projeyi hakkında bir şeyler konuşuyorum da. Dolaşa dolaşa kendi kendime. He, iyi. İyi konuş, boş ver, ne yapacağım? Zaten yapmam lazım. Bir şeyler halletmem lazım. Neyse hadi kolay gelsin. Eyvallah. Lan hoş. Hoş lan. Lan. Ne yapıyorsun lan sen? He? Pis. Yürü. Yürü. Koyunu öldürdü ya. Ersin abi koyunu öldürdü. Koyun eti geldi. Al. Koyun eti mi? He. Lan pis şeyi niye getiriyorsun buraya? Lan koyun eti koyun. Bak yine lan konuşmaya başladım bak. Harbi ben deli etme çocuk. Lan ben konuşma, döverim seni. Şerefsize bak ya. Pis şeyi buraya getirme. Ya ne pis şeyi, koyun eti ya. Kurt yedi az önce, köpek yedi. Köpek mi yedi? Ulan bir koyunu kurtaramadım be. Lan nasıl kurtarayım? Allah Allah. Bir de başıma bela mı açayım ya? Ya bu ışık sistemi de var ya, çok güzel ya. Vallahi çok güzel ya. Bayılıyorum abi bu ışık sistemine. Neyse boşuna elektrik gitmesin. Daha buraya çok elektrik sistemi akacağız. Hocam Ramazan bitiyor, ne yapacaksınız? Ne yapacağız oğlum, bayramımızı yaşayacağız. Allah Allah. Evladım. Ramazan bittikten sonra bayramda ne yapılır? Bayram yaşanır yani. Başka bir şey yapılmaz. Sen bayramını yaşayacaksın, o kadar. Anladım hocam. Evladım. Bir papatya gibi mesela canlı hayvanlar, canlı insanlar, canlı bitkiler yani bayram yaşayabiliyor. Mesela bu çiçek, papatya, bunlar da bayram yaşayabiliyor. Bunlar da oruç tutuyor. Bir tek biz değil. Herkes oruç tutuyor bu dünyada. Dünyada ne canlı varsa herkes oruçlu. Çünkü niye biliyor musun? Bir bitki bir şey yemiyor.
Yemez. Su içebilir mi? İçer. Bazı bitkiler oruç tutar. Bak bazı diyorum. Anlayın. Bazı. Bazı derken anladınız değil mi? Evet hocam. Heh, onun gibi düşün. Biraz aklınızı patronunuzı kullanın. Anlatıyorum değil mi? Hadi bakalım. Hocam siz ne yapacaksınız? Yatacağım aşağı. Vallahi. Ana başım. Birader senin başın mı ağrıyor? He. Evlat ya birader. Burası sağlık ocağı değil. Psikolojim bozuk. Ha tamam. Doktor bey ya bizim arkadaş ne zaman psikoloji başı olacak ya? Bilmiyorum. Bir tedavi altına almamız lazım bunu. Önce ben bakacağım. Sonra şimdi bunu bir sağlık ocağına götürüp baktırmanız şart. Doğru. Sonra buraya getirmeniz şart. İlaçlarla beraber buraya gelmeniz lazım. Ben şimdi size reçete yazacağım. O sağlık ocağına getirip oradan da eczaneden bir şeyler alın yani. Eczane mi artık marketten mi alın yani. Alırım alırım. Kanka iyi misin? İyi değilim. Tamam sakin ol. Gel. Gidek seninle. Gidek mi? He. Sağlık ocağına gidiyoruz. Sağlık ocağına mı? He. Ya ne işiniz var ya? Ne güzel yatıyorum burada ben. Doktor üstü ya deli. Evladım sağlık ocağına gitmen lazım. Ha sağlık ocağına gitmen lazım. Haydi. Haydi.